Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Minecraft kanalında Roblox'un ne işi var diyorsanız buyurun Ömer'i dinliyoruz.
Hemen açıklama yapıyorum. Bana hak verdiğin için çok teşekkür ederim. Egecan bayramım benim. Biz normalde bugün bundan önce çok güzel bir tane Bed Wars videosu çekmiştik. Güzel olaylar olmuştu. Bizim üstümüze oynanmıştı. Ona rağmen rakiplerimizi domaltmayı becerdik. Birinci olduk. Evet, alkış alalım. Alkış alalım. Al alkış amını yurdunu sikim, alkış alalım.
Alkışlıyor mu?
Heh.
Alkış alkışlıyor oğlum.
Ha tamam tamam. Ha, pardon. Evet, evet arkadaşlar, hemen çabuk bir açıklama yapacağım. Oynayacağımız oyun Squid Game. Evet, bildiğiniz Netflix güzel serimiz. Bugün bunu Roblox'ta oyunu ya- yapmışlar. Evet, gördüğünüz gibi levelime bakmayın, öyle olur öyle işler. Bugün beş tane oyun oynayacağız. Ve bütün rakiplerimi nasıl domaltacağız, nasıl edeceğiz hepsi sizin hepinize göstereceğim. Evet. Ee, yorumlara da favori Squid Game karakterinizi bırakırsanız e, Minecraftın ebesi tarafından like bırakılırsınız. Evet, artık hemen başlayalım.
Tabii ki de.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Ömer.
Ananın yurdunu sikeyim senin.
Ömer.
Gel buraya. Hadi dur. Seni bekledim pezevenk.
Evet, Ömer beni taşıyor.
Abi.
Evet arkadaşlar.
Aşkım bir öpücük de kondurayım mı şuradan?
Ar Lan git. Yardımlaşmak budur. Zorba olmayın. Ya da zorba olun, kanka olmayın.
Evet evet. Ne diyorsun? Ee, beraber her şeyiz. Ayrıyken hiç bok yapamayız. Bu adam biz itecek bu arada, ben buna ebesini sikeceğim.
<laughs>
Ha bak, gördün mü? Oros. Oha. Gel lan buraya. Eee.
Ve geçtik.
Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı ışık, e, yeşil ışık oyununda terbiye ettiğimize göre artık yeni oyunumuza geçebiliriz. Buraya bir sikmece. Tamam.
<laughs>
Heh. Bizi köşeye sıkıştırıp gangbang at- atmaları bittiğine göre. Aa, ittirdiler beni, tamam istemiyorlar. Sikim küçük çıktı.
Hayda.
Evet, neredesin Ömer? Ben önden ikinci yataktayım.
Bak beni yatağa falan filan çağırıyorsun ha.
Ee, şimdi bilmiyorum.
Oo, öyle miymiş şimdi?
Evet arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz ne olacak acaba?
Ben soldan giriyorum.
Hah, aldım. Aldım. Seksi görünüşüm nasıl be?
Ne?
Hah.
Ve resmim çekiliyor. <laughs> Ya Ömer, hayır. Hayır, senin resmin çıktı. Oh, senin.
Seksi görünüşümü her yere yaymam gerekiyor.
Dalgon oyunu. Yani şeker. Bir animasyonla karşı karşıyayız.
Heh. Baba orası bu çocuğu.
Hangi şekli seçtim? Hocam ne? Hayır.
Hangi şekil çıkacak?
Saksı çıktı, saksı.
Tahmin edene yoruma like atıyorum. Ne saksısı lan?
Saksı çıktı bana. Bana saksı çıktı.
Saksı ne ama?
Saksı.
Ha şemsiye geldi.
Oğlum bana bir tane karakter geldi.
Hah çıkardım bir kere.
El düzgün olması lazım. Ve yaptım. Ve gördüğünüz gibi. Bak şu bu şekil.
Oh! <laughs> Evet, dediğim gibi şekli tahmin edenlerin yorumuna like atıyorum. Ama ilk önce izleyip sonra yorum atanların anasını domaltıyorum.
Evet arkadaşlar.
Alma buraya amına koyayım bir şey.
Şimdiki oyunumuz ne olacak ben çok merak ediyorum. Bu ne? İçecek verdi. Onigiri verdi bir de.
Ya çabuk saklanmamız gerekiyor. Hadi gel. Gel takım olmamız gerekiyor. Karşımıza çıkanları domaltmamız gerekiyor. Elini ver, elini ver, elini ver. Bugün elini veren yarın götünü verir kardeş.
Oo. Hayda.
O siktir.
Hayır.
Amına oha.
Ve hayatta kaldım.
Evet.
Ömer sen neredesin?
Uçuyorum.
So solcu musun, sağcı mısın? Aa, sen solcusun.
Ben solcuyum ben.
Ben sağdayım.
This well for the motherland Russia.
<laughs>
Sayhon vermaşi.
Hayır. Animasyon geldi.
Hadi mavi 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 mavi.
Hadi hocam.
Mavi. Ver mavi, ver mavi. Ver mavi. Ananı sikeyim, kırmızı çıktı orospu evladı.
Mavi verdi bana. Hayır.
Ha.
Lan hayır. Açıl. Hayır buldum. Lan.
Oh. Ha, şey olmaktan nefret ediyorum ya.
Ben ölüyorum. Ölüyorum. Ömer öldüm.
Bana ne amına koyayım?
Neredesin?
Şu şey diyeyim. <gasps> Orada. Buna kodumun çocuğu. Killini çalacağım. Killini çalacağım. Killini çalacağım. Tamam, çaldım kilini. Çaldım kilini. Oh, hayattayım. Hayattayım. Evet arkadaşlar gördünüz, e, şehit verdik ama hayatta kaldık. Egecan kardeşimizin ruhunu şad ediyoruz.
Demiş neyse.
Bir Yusuf bir götü var var ya.
Of.
Neyse. Şşş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sıradaki oyunumuz e, ipten ipe atlama. Özür dilerim. Evet. İlk ben gideceğim. İlk ben gideceğim. O siktir.